Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. O harıl harıl savaşa koşanlara, tırnaklarıyla yerden ateş çıkaranlara, sabahleyin akın edenlere, tozu dumana karıştıranlara, derken bir topluluğun ortasına dalanlara yemin ederim ki, şüphesiz insan Rabbine karşı çok nankördür ve kendisi buna şahittir. Gerçekten o dünya malını çok sevdiği için katıdır. Bilmiyor mu ki kabirlerin içindekiler fırlatılacak ve sinelerin içindekiler derlenecek. O gün Rableri onların bütün yaptıklarından haberdardır.